Amerikan yapmışız. Hadi görüşürüz. Şafak ne haber?
İyiyim Hasan.
İyi. Ne haber güzelim? Sayısalcı kızlar ne haber? Ne lan bu?
Ne oldu abi?
Sen bunu hala telefon diye mi kullanıyorsun?
Evet abi.
Yakışıyor mu senin gibi yakışıklıya? Benim Japonya'da spotçu bir kankam var. Bana bir telefon yolladı. Türkiye'de 3 kişi de var. Kızların dibi düşüyor.
Gerçekten mi?
Tabii oğlum, acayip havan olur. Getirteyim sana bir tane.
Abi çok pahalıdır ya.
Yok be oğlum. Sudan ucuz. 500 lira.
Bende 150 var, gerisini annemden istesen.
Sevdim lan seni. Telefonu da 50'ye sayıyorum. Annenden de 350 iste.
350 mi?
Tabii oğlum. 50'si de havale parası. Görüşürüz.